Evet arkadaşlar, şimdi şunları bir... Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Güzel bir de Baldi oynayacağız. <clears throat> Ee, benim bilgisayarım geldi. Ee, diyordum hep size. Ee, bir tane videoda demiştim Baldi oynayacağız diye. Ama arkadaşlar ben Baldi'yi normalde modlu indirdim. Ama e, Baldi Baldi modlu bir şekilde yapamıyoruz arkadaşlar. Arkadaşım nasıl modlu yapılacağını falan da biliyor. Ama arkadaşlar bizde olmadı. Benimkinde olmadı. Arkadaşımla bilgisayarı var zaten. O yandan biliyor. Neyse arkadaşlar. Ee, e, şunun altında. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika lan. Ha, tamam. Ya mouse hareket etmiyor arkadaşlar. Çünkü yataktayım. Evet şimdi e, buradan da story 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 Forever. Arkadaşlar yanlışlıkla bir şeye bastım ama. Korkuyoruz. Korkuyorum. <clears throat> ee, ee, ne seçmişim ben? Ne seçmişim? Arkadaşlar bakın modsuz acayip sıkıcı. Arkadaşlar ne oluyor? Resmi. Evet. Şimdi arkadaşlar.
Play with someone. Let's play. Ready, go! You mess up, you mess up, you mess up, you mess up, you mess up. Two, three. Oops, you mess up, you mess up. Oops, you mess up.
Arkadaşlar.
You mess up, you mess up, you mess up, you mess up, you mess up.
Ne oluyor?
Oops, you mess up.
Ya arkadaşlar.
You mess up, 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 you mess up. Two, oops, you mess up, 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 you mess up.
Aa.
Oops, you mess up.
Arkadaşlar.
Oops, you mess up, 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 you mess up.
Arkadaşlar bizi salmıyor.
Oops, you mess up, you mess up. Two, three. Oops, you mess up, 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 you mess up.
Abi sal beni. Sal beni. Aa.
Oops, you mess up, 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 you mess up.
Kafayı yiyeceğim arkadaşlar.
Oops, you Up, you mess up, you mess up, you mess up, you mess up. Two, oops, you mess up, oops, you mess up, oops, you.
Arkadaşlar bizi salmıyor arkadaşlar arkadaşlar bizi salmıyor arkadaşlar.
Oh, that makes me sad.
Arkadaşlar.
Looking for you.
Arkadaşlar artık salın ama abicim bizi niye bir saattir salmıyor ya? Modlu olsa var ya çok rahat olacaktılar. Ay. Tamam, mod yapamadım. Arkadaşlar. Abi bir şekilde bitirmeye çalışacağız o videoyu. Evet. Bitiremeyeceğim. Bitiremeyeceğim. Bitiremeyeceğim aynen. Abicim bana bir şey yapma hakkınız yok. Oyuna daha yeni başladık. Evet evet şu makası alalım arkadaşlar. Bize hani şey yapan, zıplasan adama veririz arkadaşlar bunu. Ee, onu almamız iyi oldu bizim için. Şimdi arkadaşlar problem çözeceğiz. Matematik çözeceğiz. Arkadaşlar. Sesler yaklaşıyor bu arada şu anda. Evet arkadaşlar. İkinci odaya gidelim. Şuradan gitsek olmaz. Şuradan gidebilirim. Arkadaşlar sarı bir oda var. Hadi oradan girelim. Şimdi arkadaşlar. Ne diyor? Ladies bilmem ne.
I wanna play with someone. Ready, go! You mess up, you mess up, you mess up, you mess up.
Arkadaşlar.
Oh, that makes me sad.
Ha, ne oluyor? Ha.
Let's play.
Arkadaşlar az önce bir oyun dondu.
Ready, go!
Abi yeter.
You mess up, you mess up, you mess up, you mess up. Two, three, four, five. Let's play.
Hadi git hadi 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 git artık ya.
Let's play again.
Arkadaşlar Barbie gelecek.
Your door, here I come.
Abi beni salın abi beni salın. Salın. Ay.
I hug people for all eternity.
Arkadaşlar salmıyorlar bizi. Yani salmıyorlar. Bir saattir salmıyorlar.
I have lost you, I don't like that.
Ayakkabı var. Arkadaşlar ayakkabı ne işe yarıyordu? Yani bilen var mı? Ayakkabının ne işe yaradığını gram bilmiyorum arkadaşlar.
I see you.
<sighs> Arkadaşlar.
Will you marry me?
Kral seni öldüreceğim. Öldüreceğim seni, öldüreceğim. Ha, yeter. Ya beni niye alma isteği duyuyorsun?
I hug people for all eternity.
Beni bir sal arkadaşlar. Salırmıyor.
I hug people for all eternity.
Evet. Şurada. Buraya geldik mi arkadaşlar? Gelmediysek. Ya. Aa, bu odaya gitmem lazım.
I hug people for all eternity.
Bu odaya gitmem lazım.
I have been programmed to desire your image.
Beni bir sal abi. Aa, ay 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 ay. Uf, ay.
I have been programmed to desire your image.
Ya kardeşim. Kusura bakmayın bu arada. Ayarlara girip
Let's play.
Aa bak.
Go! You messed up. Two, two,
I hug people for all eternity.
Sal beni. Nereye beni sokuyor beni? Allah Allah. Şuna çok pis bayılıyorum ha.
I am looking for you. I am looking for you. I have been programmed to desire your image.
Geliyor. Geliyor arkadaşlar. Mouse'umuz elimizde olsun çünkü bizi yine zıplatacak. Müdür sen okula gelir miydin kardeşim? Arkadaşlar müdür okulu ziyaret etme, etmeye gelmiş galiba.
Will you marry me?
Ya sen de bir dua. Dur ya.
Will you marry me?
Ay ay.
Will you marry me?
Ay.
I hug people for all eternity.
Müdür bana yardım et müdür. Arkadaşlar müdür de bana yardım etmiyor.
I am looking for you. Will you marry me?
Neyse arkadaşlar ya.
Durun. Yeter.
I hug people for all eternity.
Arkadaşlar döveceğim ben. Aa, döveceğim şimdi ya. Bu ne? Abicim bu ne?
I hug people for all eternity.
Arkadaşlar salmıyor bizi ya. Bırak gideyim ya. Bırak abi, bırak beni ya.
I hug people for all eternity. I am looking for you. I have been programmed to desire your image.
Seni döveceğim artık. Kimi?
I hug people for all eternity.
Arkadaşlar.
I have been programmed to desire your image. I am looking for you.
Arkadaşlar yok ya. Beni bir salmıyor. Biz yine bir şeye gireceğim. Arkadaşlar şimdi bunlar ne lan? Evet şimdi
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
ee,
That's me.
play diyelim. Bu ne lan? Bu ne kadar? Yeter. How to play. Yeah. Yeter. Arkadaşlar sinirim bozuldu. Saattir yanlış oyundan da çıkıyoruz. Parti modu var. Arkadaşlar şunların hepsini açıyorum.
Hepsini açamıyormuş. Bu ne? Bir diğerine bastım ama.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse. Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Şimdi diyor ki abicim bize bilmem ne bilmem ne bilmem ne bilmem ne.
Whoa!
Baldi'cim sen bize mal mı sorular sorma ya.
I think you might be smarter than me.
sekiz doksan number.
Problem two, three. Great job. That's right. Problem three, four. Whoa!
Ya
I think you might be smarter than me.
Evet. Wow.
You did great.
Baldi sen sinirlensen ne olur, sinirlenmesen ne olur kral ya.
Come here and get your prize. A shiny quarter.
Allah Allah.
Just click on it with the interact button to pick it up.
Neyse arkadaşlar şimdi.
Then, when you find something you can use it on, use the item button on the object with the quarter selected.
Arkadaşlar bu arada oyunu bitirmeyeceğimden
That's how you use items, you know.
oyunu bitirmeyeceğimden yüzde yüz eminim ama sadece ee, oynuyorum.
Problem one. Zero plus three equal.
Ee, üçe mi basayım, sıfıra mı basayım, üçe basayım? O.
You're doing fantastic.
altıya basayım, sıfıra basayım, altıya basayım. O.
Problem.
altmış. Ay arkadaşlar yanlışlıkla sıfır koydum. Ee, arkadaşlar. Ee, baba öldü baba. Baldi sen sinirlenme Baldi. Sen oyunu Abdülhamit sen. Ne alaka? Arkadaşlar Baldi şimdi bize çok sinirli. Ay baba pro. <gasps> Baba pro müdür. Müdür sen ne yapıyorsun? Aa!
Wow!
Arkadaşlar Baldi tarafından yakalanmış olabilirim. La. Bu ne? Arkadaşlar. Anladım. Anladım kral. Tamam sensin. Tamam kral. Yok. Daha güzel bir şey koyalım. Ben osurdu. Tamam.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Ee, şimdi.
That's me.
Çok güzel bir isim de kurdum.
Aa bak Baldi'yi çok iyi oynuyorum. Notebookları topluyorsun. Ondan sonra kaptanın kitlerini alıyorsun, açıyorsun falan filan da. Ama abi yani böyle mutsuz halleri sevmiyorum. Anladınız mı? Sevmiyorum. You can't from me. Ha ha. Çok komik. Çok komik. Kral. Başım ağrıdı. Dabbe. Ay tövbe tövbe. Not much. Restaurant. Evet Baldi'ciğim. Baldi bir şey yapmadım. Tamam mı Baldi? Tamam.
Gotta sweep, sweep, sweep.
Hayır kaçalım biz.
Gotta sweep, sweep, sweep.
Biz kaçalım abi biz. Yok abi biz oraya gelmeyeceğiz ya. Biz yok. Ee, buram buram. Eskiden buranın açılmasını o araba araba da ciao. Allah Allah.
I wanna play with someone. Ready, go!
Arkadaşlar gidiyorum.
You messed up. Two. Oops, you messed up. Oops, you messed up. Oops, you messed up. You messed up. Oops, you messed up. Oops, you messed up. Oops, you messed up. You messed up.
Will you marry?
Oops, you messed up. Oops, you messed up. Two. Oops, you messed up. Two, three, four, five. Let's play.
Şükür ya abi beni salın.
Will you marry me?
Salın. Salın beni. Salın. Salın.
I am looking for you. I have been programmed to desire your image.
Arkadaşlar beni salmıyorlar.
I have been programmed to desire your image.
Beni salmıyor.
Looks like it's sweeping time.
Will you marry me?
Aa, arkadaşlar ya rahat bırakmıyorlar.
Arkadaşlar oynayamıyoruz.
I have been programmed to desire your image.
Aa, aa ne oluyor?
I am looking for you. I am looking for you. I have been programmed to desire your image. I am looking for you.
Gotta sweep, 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 sweep. Gotta sweep, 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 sweep. Gotta sweep, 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 sweep.
No.
Gotta sweep, sweep, sweep. Gotta sweep, sweep, sweep.
Müdür beni kurtar ya. Abicim bir de zıplama vermiyor ya. Zıplama vermiyor. Ondan beni kurtar. Bir de şu beni alan böyle. Onun ismi neydi artık? İsmini bilmediğim eleman. Oğlum cidden onu... Neyse.
I
Arkadaşlar oynayamıyoruz. Bu arada bilgisayarın şarjı da az ya arkadaşlar. O zaman kapayacağım videoyu. Alanla gelmiş. Al. Al beni.
Will you marry me? Will you marry me?
Neyse arkadaşlar. Videonun daha sonuna geldik. Bir dakika ben hemen bir, bir dakika arkadaşlar. Şöyle çıkalım mı oyundan? Yes. Evet arkadaşlar.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Evet arkadaşlar. İzleyenlere teşekkür ederim. Ama izlemediğinizi düşünüyorum. Neyse arkadaşlar. Böyle bir küçük bir video oldu. Yine ben bilgisayara videolar çekeceğim. Şu anda şarjım yok diye çok uzatamadım. Rahat bırakmadılar. Bay bay. Görüşürüz. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bay bay.
Thanks for playing. Come back soon.